Merhabalar değerli arkadaşlar. B H D Borsa Analiz sayfasına hoş geldiniz. Bugün yine takipçilerimizden gelen istek üzerine e, hisse senedi analizini yapacağız. Vereceğimiz yorumlar, yapacağımız yorumlar, söyleyeceğimiz e, fiyatlar, fiyatlamalar, destek ve dirençler tamamen arkadaşlar kendi kişisel görüşümü içerir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bunun haricinde bir de sizlerden ricam, kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz, olumlu olumsuz hisseyle alakalı yorumlar yaparsanız farklı bir bakış açısı sunacaktır, zenginleşecektir bizim e, yaptığımız yorumlar. Bu konuda da sizlerden yardımlarınızı bekliyorum. Ayrıca şimdiden yorumlarınız, kanalımızı takip ettiğiniz için ve e, beğenileriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi hissemiz bu. Hissemiz İngiltere kaynaklı bir şirkete satıldıktan sonra e, Kasım ayından itibaren çok e, spek bir şekilde yükselmeye başlamıştı. Geçen haftada yanlış hatırlamıyorsam bir haber vardı. E, hissenin e, yönetiminin el değiştirmesi sebebiyle hissenin otuz dokuzlardan ya da otuz yedilerden tam hatırlayamıyorum rakamı, bir e, el değiştirme hakkı veya bir satış hakkı vardı. Bu da hisseyi biraz olumsuz etkiledi gibi. Yoksa depremden dolayı boya sanayinde de diğer sektörler ilerlerken UZERB'de arkadaşlar e, yükselmesi gerekiyordu. Bir, bir de UZERB'in şey e, hikayesi var. Ana pazara yükselme hikayesi var. Bu da önümüzdeki süreçte fiyatlanacağı benziyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha müracaatları yok. Müracaat etmeleri lazım. Önce onu belirteyim. Aracı kurum dağılımlarına baktığımız zaman arkadaşlar genelde küçük yatırımcıda görünüyor. Onu özellikle belirteyim. Bu hisse senedi küçük yatırımda ol, yatırımcıda olması çok artı mı değil mi? Buna siz karar verin arkadaşlar. Şimdi biz destek ve dirençleri vererek hemen hissemize başlayalım arkadaşlar. Bir düşen kanalımız var. E, zirve denemesinden sonra iki yüz otuzlarda bir zirve denemesinden sonra düşen bir kanalımız var arkadaşlar. Bu kanaldan dışarı çıkmışa benziyor, kırmışa benziyor. Önce onu belirtelim. Şu kanal, takip ettiği kanal arkadaşlar. Bir de normal trend kanalı vardı arkadaşlar hissemizin. Trend kanalı nasıldı onu belirteyim. Şöyle gel, şuradan şöyle geçtiğimizde buralarda olması lazım trend kanalımızın.
Şu şekilde alayım arkadaşlar. E, trend kanalımız bu şekilde oluştu son üç ayda. E, yoksa çok fazla atak yapan bir hisse senedi değildi. Bakın yetmişler, seksenler en fazla çıktığı nokta. O da yaklaşık olarak bir sene önceden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir sene önce bu dönemlerde yetmiş civarındaydı. Şu anda kırk, yüz kırklarda. Evet, şurayı bir e, destek edinmiş arkadaşlar hisse senedimiz. E, burası sağlam bir destek bir kez. yüz otuz iki, onu söyleyeyim. E, aşağılarda destek demeyeceğim çünkü aşağılarda çok ciddi bir prim kaybı olur. Bu kanala geri girip aşağı gelmesi lazım. Onunla alakalı da şu anda görünen bir şey yok. Şu anda do-, günlükte arkadaşlar indikatörlerde günlükte olumlu görünüyor. E, dört saatlikte de şu an için nötre yakın şekilde olumlu görünüyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. dört saatlik grafiğinden incelemeye devam edelim. dört saatlikte de düşeni kırmış. O yönü güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da bir e, tekrar günlüğü alayım. Oradan devam edelim. Arkadaşlar burada da bir e, direnç bölgesi görünüyor arkadaşlar. Şurası, onu söyleyeyim özellikle. yüz yetmiş diyebileceğimiz yer. Burada da bir dirençle karşılaşma ihtimali var hissemizin. Peki başka direncimiz var mı? Var arkadaşlar. Ee, bu süreçte çok direnç yapmış zaten hisse. Şurada da bir direncimiz göründü. yüz doksan bir diyebileceğimiz yerde direncimiz görüldü. Ama dediğim gibi hisse çok spek yükseldiği için e, özellikle bu alım satım e, İngiltere kaynaklı bir firmaya satıldığı için şirket e, ister istemez e, çok aşırı şekilde gereksiz yükselmiş. İnşallah maliyetlenmeniz yüksek değildir. Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hisse satarken değil, alırken kazanılır. Zarar etmek, e, yani gitmiş artık yola çıkmış bir trene binmek ya da e, yola çıkmış bir araca binmek çok da kar getirisi olan bir şey değil. E, İnşallah terste yakalanmamışsınızdır. Onu söyleyeyim. Son olarak arkadaşlar bir direnç, bir e, destek daha vererek bitireyim. Şurada iki yüz dörtte de bir tane direnci var ama çok kısa zamanda buraya gelecek mi zannetmiyorum arkadaşlar. Öyle de bir boyut var. Ee, çok kısa zamanda gelmesi zor gibi görünüyor. Bir de şurada bir destek yapmış. yüz on bir. Onu da verelim arkadaşlar. Genel anlamda söyleyeceğimiz bu. Hepinize hayırlı haftalar, bol kazançlar diliyorum. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Analizlerimiz kendimize nottur. Hiçbir şekilde öneri, tarif, tavsiye, al, sat, tut ifadesi içermez. Hepinize bol kazançlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.